Doğru. Valla kardeşim bugün geldik işte buralara da. Valla etini hem zor pişiriyor ya. Donuz çekiş tütüyor. Ne bileyim valla böyle. Gerginlik var bir de. Ekonomi zayıf olduğundan kardeş ya. Ya değilse eskiden böyle dört arkadaş giderdik. Dört tane 70'lik alırdık. Rakı, peynir, üzüm, kavun, karpuz. Lan kardeş şimdi dört kişi geldik. Anam avradım olsun bir hani lan 70'lik lan bir getirelim.
Bitti o da.
Bir getir lan bir bu şey vermiyor. Bu da neye saklıyor? Bir bunu alabildik dört kişi. Bunun ikisinin tırı var. Bunun da transiti var. Ulan kardeş bize de iyi kötü baba yadigarı agromet var.
Niye Tayyip'in gemileri var?
18 teker bunun dönüyor. 18'de bunun tır dönüyor. Aldığımız bir 70'lik rakı abi. Lan kardeş bizi ne ayağa getirdiniz lan. Patates ektirdiniz, sansı ektirdiniz, ektik. Ötüğünde diyor ki Tarım Bakanı, kepek ekin diyor, kepek.
Ne kepe lan?
Tarım Kooperatifine gittik de. Sermet abi kepeğin tohumunu sorduk, ona da bilmiyor Tarım Kooperatifi. Nereden getireceksiniz, getirin dedim ya.
Yine kazık işi var o zaman.
Patatese güzel çaktılar. Aydemir Akbaş gibi çok dedik, iyi ki Ümrü'ye gidecektik diye. Patates ektik ha.
Gitti mi de o?
O öyle diyor, kumarhanede zarar etti ya. O Kolpaçino mu Kolpaçino film var onda.
Öyle mi?
Diyor ki ben de güzel Ümrü'ye gidecektim diyor. Cinayet çıktı kumarhanede ya.
Vay.
Vay anam vay vay.
O nasıl oluyor lan?
Vallahi öyle oldu Sermet abi, ne bilelim kardeş. İyi Ankara'da da aynı dedi. Senin yüzünden dedi bu işler battı dedi. Koya geldik. Sen patates ekmeyeydin patates para der dediler. Ulan kardeşim ben nereye gideyim lan? Koya geldik. Evvel dediler yağmur yağmıyor, gittik.
Şeytana da öyle demişler. Ya ekme sen patates. Hacı Ahmet'in seni ekme demişler.
Benimki yine geçen sene iyiydi. Bununki daha kötü oldu şeytanınki.
Bilmiyorum, o da diyor.
Biz yine 800-900 bin liraya geçen sene satıldı. Bende sıkıntı yok.
O da diyor ki koyun yemeğine satlık bizim patates diyor.
Olacağımız o bu kardeşim la. Bura nere la? Sen hangi yayın la?
Facebook.
Ha Facebook izlerler o zaman bize. Köylü de izler. Köylüm Ediklim izlersin aman Ediklim.
İzler mi?
Edikli'yi ben dünyaya tanıtıyorum Sermet abi. Yine de kıymetimi bilmiyor. Patates ekmeği yedin gidin.
Hasan Küçük Çamır izliyormuş. Irzan benim oğlu.
Ha.
Senin akraba.
Akraba dayımın oğlu. Vay vay vay.
Dayı oğlu.
Oo.
El salla ha.
Ha yarasın Hasan'ım ha babam ha. Ha. Ha.
Hasan bir daha patates ekmeyeceğim. Benim yüzümden patates para etmiyormuş dayıoğlu. Bakayım yine şey ekeceğim. Fasulyeyle mısır ekeyim.
Yok lan sen yer kazı ek.
Yok yok ikisini ekeyim bak. İyi? Tarım Bakanı kepeğe ekin dedi ya, tohumunu bulamadık oğlum. Kooperatife gittik. Yani Tarım Bakanı'na demiş gibi olmasın da yani sözüm Tarım Bakanı'na da yani.
Bizi alırlar abi içeri.
<laughs> Tarım kooperatifine gittik. Adama dedim abi kepek tohumu geldi mi dedim. O ne kardeş dedi ya. Valla Tarım Bakanımız kepek tohumu ekin. Kepek ekin diyor.
Vallahi ona da helal olsun.
Vallahi helal olsun ya.
Yine adam öncülük yapıyor.
Yaptı yine sağ olsun. Tarım Bakanımdan Allah razı olsun yine sağ olsun.
Yapmasın olur.
Çok derdik Ümrü'ye gidecektik patates ektik bu sene diye.
Domateslerinizi şeyinizi bir açın bak.
Tamam. Tamam kardeş. Domatesleri ateşe koymayalım mı?
Bitiriyorum.
Bir aç.
Bitir öldü lan.